Arafat'ta meşhur o veda hutbesi esnasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'e dina ayeti inince Efendimiz hutbe esnasında bu müjdeyi orada kendisini dinleyenlere aktarınca herkes sevindi. Elhamdülillah din tamamlanmış, mükemmel olmuş. Allah'ın nimetleri üzerimize tamamlanmış ve din olarak İslam seçilmiş. Dolayısıyla bundan daha güzel ne olabilir? Herkes adeta bayram sevinci yaşarken Hazreti Ebubekir yine ağlıyordu. Sorduklarında dedi ki, duymuyor musunuz? Din tamamlanmış, nimet tamamlanmış, din olarak İslam bize seçilmiş. Demek ki peygamberimize de yol görünmüş. Bir kral bir mimar çağırır kendisine bir saray yaptırmak için. Öyle mi? Öyle. Ve o mimar gelir, sarayı yapar, çatısını çatar, kapılarını takar, işi bittikten sonra o mimara yol gözükür. İşte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bu dinin mimarıydı, mühendisiydi. Dolayısıyla o da geldi, din binasını inşa etti, bina etti, kurdu, çatısını çattı, duvarlarını ördü, kapılarını taktı. Velhasılı kelam bu bina tamamlanınca o mimara, mühendise yol gözüktü. Ben onun için ağlıyorum.